Selam arkadaşlar. Bir güzel ayrıntı içeren sayı sorusu için tekrar beraberiz. Bu sorudaki ayrıntıyı birçoğunuzun rastladığını düşünmüyorum. Daha doğrusu bu tür ayrıntılara rastlamak için çok fazla soru çözmek ya da çok fazla soru incelemek gerekir. O yüzden karşılaştığınızı düşünmememin sebebim de bu zaten. Bu ayrıntının ne olduğunu görmeniz için de hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Arkadaşlar size vermiş olduğum eşitliği tekrar bir yazıyorum. M eksi 2'nin karesi sevgili eksi 1'i karşı tarafa geçirerek 1 artı 2 faktöriyel artı 3 faktöriyel, bir devamdaki sayıları yazmamışım ama bir kısmını yazalım arkadaşlar. Çünkü sorunun çözümünde bize yardımcı olacak. 4 faktöriyel artı 5 faktöriyel artı nokta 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 artı n faktöriyel olarak yazdım. Peki buradaki ayrıntı nedir arkadaşlar? İşte buradaki ayrıntı, hemen şuraya güzelce yazıyorum. Bir sayının, bir tam sayının karesinin 5 ile bölümünden kalan arkadaşlar neler olabiliyor bir dikkat edin. Benim sayımın son rakamı sıfırla bitiyorsa karesini aldığım zaman yine sıfırla bitecek ve sevgili kardeşimizi 5'e böldüğümüz zaman da 0 kalacak. Demek ki 1, 0 kalabilir. Bizim sayımız 1 ile bitiyorsa karesini aldığım zaman son rakam 1 ile bitecek ve 5'e böldüğünüzde 1 kalabilecek. Sayımızın son rakamı 2 ise karesi 4, 5'e böldüğünüzde kalan 4 olabilecek. Bizim sayımız 3 ile biten bir sayı ise sevgili tam sayımız, karesini aldığım zaman 9 ve 5'e böldüğümde kalan yine 4 olabilecek. 4 ise son rakam 6 olacak ve 5'e böldüğünüzde 1 kalacak. Peki 5 ise karesi 5 ile bitecek. 5'e böldüğünüz zaman da arkadaşlar kalan 0 olacak. Bakın ne oldu? Ya 0, ya 1, ya 4. Garanti alalım. 6'nın 6 ile biten bir sayımızsa karesi de 6 ile biten bir sayı olacak. Ve siz kalkar bunu 5'e bölerseniz 1 kalacak. 7 ise bittiği sayı, son rakam yani, karesi 9 ile bitecek ve 5'e böldüğünüzde 4 kalacak. 8 ise 64, yani 4 ile bitecek. Bu durumda 5'e böldüğünüzde 4 kalacak.
Ve 9 ise karesi 1 ile bitecek. 5'e böldüğümüzde 1 kalacak. Bütün rakamları denedik arkadaşlar. 0, 1, 4'ten başka bir şey bulabildik mi? Hayır. İşte bizim dikkat etmemiz gereken ayrıntı bu. Bir tam sayının karesinin 5 ile bölümünden kalan sadece 0, 1 ve 4 olabiliyor arkadaşlar. Peki biz bu bilgiyi nasıl kullanacağız? Şimdi arkadaşlar size vermiş olduğum faktöriyel kısmına bir dikkat edelim. 5 faktöriyel ve 5 faktöriyelden sonrası nedir arkadaşlar? Hangisini alırsanız alın 5'in katıdır, 5'e tamdır. Yani o zaman bizim sağ taraftaki toplamımızda 5 faktöriyelden n faktöriyele kadar olan kısmı <clears throat> yapacağımız işlemde işin içine katmak anlamsızdır. Çünkü bu kısımda kalan nedir? Arkadaşlar sıfırdır. O zaman buradaki kısmı katamıyorsam benim m eksi 2 vatandaşımızın karesi ya 1 faktöriyeli ya 1 faktöriyel artı 2 faktöriyeli ya 1 faktöriyel artı 3 faktöriyel ya da 1 artı 4, 1'den 4 faktöriyele kadar olan toplam eşit olacak. Neden? Birlikte bir görelim. M eksi 2'nin karesi arkadaşlar. Ne oldu? Kalkıp da 1'e eşitlersem bu durumda sevgili m eksi 2 ya eksi ya artı 1 olacaktır. Bu durumda da m kardeşimiz ya 1 ya da 3 olacaktır. Birinci durumumuz bunlar. Şimdi ikinci durumumuza gelelim. Sevgili m eksi 2'nin karesi eğer 1 artı 2 faktöriyel nedir? 2. 2 olsa bu durumda 3 olacaktır. M eksi 2'nin karesi 3 ise m eksi 2 kök 3'e eşit. O zaman buradan bir çözüm gelmeyecektir. M eksi 2'nin karesi. Arkadaşlar 1 artı 2 faktöriyel 2'dir. 3 faktöriyel 6'dır. Bu durumda 9 ise bu durumda da arkadaşlar sevgili m eksi 2'miz ya eksi ya artı 3 olacaktır. Yani m kardeşimiz bu durumda ya eksi 1 ya da m kardeşimiz ne olacaktır? 5 olacaktır. Tamam, bu da çözümümüzün içerisinde. Devamına gelelim. İşte bundan sonra artık ipin ucu kopacak arkadaşlar. M eksi 2'nin karesi 1 artı 2 artı 6 artı 24 33 edecektir. Ve tabii ki bu durumda m eksi 2 kök 33 olamayacağı için bu gidecek. Fakat burada bir şeye dikkat edelim. Bundan sonraki ekleneceklerin hepsi Arkadaşlar 5 faktöriyel ve devamındakiler hep onun katı olduğu için, yani ve 5'e de tam bölündükleri için arkadaşlar bakın devamındakiler de toplamda yani 1 artı 2 artı 3, tabii bunlar faktöriyel, artı 4 faktöriyel. Eğer devamı varsa yani n kardeşimiz 5'e eşit ya da 5'ten büyük ise bu toplamın sonucu arkadaşlar 3 ile bitecek. Öndekiler ne olursa olsun 3 ile bitecek. Peki 3 ile bitiyorsa m eksi 2'nin karesi, herhangi bir tam sayının karesi 3 ile bitebiliyor mu arkadaşlar? Hayır, bitmiyor. Bitse bitse 0 ile bitiyor. 1 ile bitiyor, 4 ile bitiyor. Bu durumda 5 faktöriyel ve devamındaki kısımların hiçbirisinin olmaması gerekiyor. Yani sevgili n kardeşimiz 5'e eşit ve 5'ten büyük olmasının bir anlamı yok. Bu durumda m tam sayı olamaz. Peki öyleyse m'nin alabileceği değerler nedir arkadaşlar? Sevgili 1 var, 3 var, eksi 1 var ve 5 var. Dolayısıyla 1 ile eksi 1 birbirini götürür. 3 ile 5'in toplamı da 8'dir. Yani aradığımız cevapta ne olmalıdır? 8 olmalıdır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Daha önce karşılaşma şansınızın düşük olduğu ayrıntılardan geri kalmayın. Onun için de kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.